Sakin ol, tamam mı? Heyecan yapma sakın.
Merak etme, kiralık bir katil kadar seri kanlı olacağım.
Aferin yavrum benim. Aferin, bravo. Sert olacaksın. Gözlerine öyle bir bakacaksın ki... gözlerini onlardan ayırmayacaksın ki sert davranacaksın. Bastığın zaman korkar kaçarlar zaten. Ulan Obama, ben yapamadım bari sen yap be.
Nasıl yapamadın lan? Okul takımında değil miydin?
Yavrum biz okul mu gördük ki takım görelim?
Pardon, müsait bir yerde inebilir miyim?
Ne diyorsun lan sen manyak?
Kursu geçtik diyorum ya, durur musun lütfen?
Bana bak, benimle öyle lütfen lütfen konuşma, senin ağzını burnunu kırarım bak ha.
Ya ne dedim ki ben şimdi ya?
Bak hala ya. Gıcı bıcı bıcı in aşağı lan in. Terbiyesiz, kibar kibar hareketler falan. Kendine gel biraz. Düzgün kapat kapıyı hayvan. Sen ne tırsıyorsun kız?
Kim? Ben mi?
Niye öyle pıstın ha?
Ben mi? Ne yaptım ya?
Bir şey mi saklıyorsun babandan?
Ay yok yok. Allah korusun.
Camıma vurma, in aşağıya. İn, in. Hadi hepiniz çık. Bir de laf sokuyor babasına, terbiyesiz. Bunlar benden bir şey saklıyorlar ha.
Olabilir.
O şortunu biraz çek bakayım ileriye doğru. Ha. Aferin yavrum benim. Ne yapacaktın? Taktik şu. Göze bakıyorsun. Lın lın. Alayına gider. Anladın mı? Aferin. Hadi.
Ayben! Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun canım.
Teşekkür ederim.
Ayben, Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Teşekkürler, çok sağ ol.
Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Çok naziksiniz.
Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Ayben, Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Teşekkürler. Çok sağ olun. <laughs> Ay.
Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Dayı, dayı, hop, hop, hop.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.